Sıkıyor. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yüzümü fırçalayayım. Hadi bay bay.
Bay bay. <clears throat> Teşekkürler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz, hoş geldiniz. Bugün Matt Stonie gibi yemek serisinin bilmem kaçıncı bölümünü çekiyoruz. Kaçıncı bölümü? yedi ya da sekiz olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir tavsiyem olacak. Ee, birkaç gün önce kargom geldi arkadaşlar. Genç girişimci bir izleyicim bana zeytin yollamak istedi. Kendi üretimleri olan ve kendi pazarladıkları zeytinlerinden yolladı. Bu zeytinlerin linkini aşağıya bırakacağım. Şimdi bu genç girişimci arkadaşımıza destek olmak için ve gerçekten şahane lezzetli siyah zeytinler yemek istiyorsanız linkten hemen cuk diye gidebilirsiniz. Zaten ben zeytin sevdamı söylemiştim size daha önce. Kolay kolay her zeytini beğenmem yani. Bundan emin olabilirsiniz. Ki siyah zeytinde bence çok ince bir nokta var arkadaşlar. Ya çok tuzlu olur ya da tam kıvamında olur. Ve bu zeytinin şöyle benim çok hoşuma giden bir özelliği oldu. Giliğinden hemen çıkıyor. Dolayısıyla da zeytinle kolayca zeytin ezmesi yapabiliyorsunuz. Bu benim kalbimden vuran bir etken. Dediğim gibi arkadaşlar şahane zeytinlerin linkini de aşağı yorumlara sabitleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu kadar. Çok teşekkür ederim Batuhan'cığım. Gerçekten çok memnun kaldım ve bundan sonra da aktif bir şekilde kendimi de oradan alacağım. Şimdi videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar Matt Stonie gibi yedim serisi kanalda gerçekten çok beğenilen içeriklerden. Bugün Fried Rice Challenge'ını çekiyoruz Matt Stone'un. Emin olabilirsiniz ki arkadaşlar şu an önümde üç buçuk kilodan fazla bir fried rice var. Nedir bu fried rice? Önce bir başlayalım. Hmm. Bu tabak düz bir tabak değil, tamam mı? Derinlik analizi yapıyorum. Derin yani, anladınız mı? Bu tabak derin bir tabak. Aslında brokoli olması gerekiyor içinde. Ama evdeki brokoli annem kullanmış çorbada. Ben de sonradan fark ettiğim için brokoli almaya e, maalesef vaktim olamadı ve karnabahar aldım. Ay, almadım karnabahar, vardı evde. İçinde bezelye, mısır, turşu, e, taze soğan, işte bir de brokoli ya da karnabahar <laughs> var. Ve de tavuk var arkadaşlar. İşte tavuk. Tavuk parçaları var. Şimdi bunun olayı çok baharatlı olması pilavının ve pilavın normal pilav gibi yapılmıyor. Bu pirinçler haşlanıyor. Haşlama pirinç olarak yani. O yüzden böyle lop lop durması çok normal yani.
Hmm. Karabiber, zencefil tozu, zerdeçal var içinde. Sarımsak var. Bu arada arkadaşlar tam şu an söylüyorum. Lütfen videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Birazcık kanalımın etkileşimi düştü bu aralar. Evet farkındayım ama olsun. Hiç önemli değil. Aslında önemli de. İşte bu videoyu beğenerek belki de etkileşimi yükselten kişi siz olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hmm. <clears throat> Aslında pilav bu kadar baharatlı olmasa daha kolay olabilir belki ama ben tarifine bağlı kalarak yapmak istedim.
O yüzden çok baharatlı oldu. Ama bu zencefil tozu falan herkesin seveceği şeyler değil arkadaşlar. O yüzden siz yapacaksınız eğer buna dikkat edin. Karnabahar turpgillerden ya. Bu karnabaharın yaşattığı şişkinliği brokoli yaşatmıyor mesela. O yüzden keşke brokoli koysaydım diyorum. Arkadaşlar bu arada videonun sonuna doğru çok yemek yediğim için beynim duruyor. Muhtemelen unuturum diye. Şimdi söylemek istediğim bir şey var. <clears throat> Feyza Nur'a buradan çok çok selam göndermek istiyorum. Kendisiyle Instagram'da falan da görüştük. Böyle benim hangi videolarımı hatırlıyor, hangi videolarımı hatırlıyor. Böyle bayağı eskiden beri bütün videolarımı izliyormuş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Aramıza yeni katılanlar, eskiden de hep aramızda olanlar iyi ki varsınız diyorum ve videoya devam ediyorum. Doydum bu arada arkadaşlar. Bayağı doydum yani. Tabağı da şöyle göstereyim. Ay, bu tabağı da seçtim aslında ben çok şık duruyor diye ama çukur olduğu için siz oradan net göremiyorsunuz içinin ne kadar derin olduğunu ya da içindekilerin bitme durumunu. Hmm, başka bir tabak ayarlamam lazım sanırım. Sizce? Soru işareti koyacağım buraya.
Salatalık turşular arada ağzıma geliyor böyle. Çok güzel bir tat veriyor bu arada. Arkadaşlar zorluk puanı on üzerinden dokuz buçuk falan veriyorum. Çünkü gerçekten bayağı zorlandım. Hayatta böyle kanalımda o tektir ve bir daha onu yapamam dediğim videolarım var. yirmi şırdan, yirmi beş paket noodle. Bu da. <laughs> Buna bir daha yani bilmiyorum. Yiyemem çünkü üç buçuk kiloyu geçik bir yemek vardı önümde. Ve bunun dezavantajı karnabahar, pirinç falan, baharat. İşte öyle arkadaşlar. O yüzden dokuz, dokuz buçuk falan veriyorum zorluk puanına. Zeytinlerin linkinin aşağıda olduğunu tekrar hatırlatıyorum ve gayet lezzetli olduklarına. İzlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Ve lütfen videoyu beğenmeyi unuttuysanız beğenmeyi unutmayalım. Bence birçoğunuz unutuyor videoyu beğenmeyi. Çünkü like sayılarım bu kadar düşük olamaz diye düşünüyorum normalde. Onun dışında aşağıda yorumlarda, yorumlarda, yorumlarda buluşalım diyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm zilleri açabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.